Devam et. Devam et.
Oo. Şeyde, aynen gördüm.
Çıktım yukarı.
Gel.
Adam. Aldık onu.
Düştü öldü.
Çatı.
Düştü.
Dikkat et. Harikasın. Gördüm. Aldı. Geldi. İki kişiler. Benim evlatları.
Umarım bütün de böyledir.
<laughs> İnşallah.
Adam önümde.
Adam var.
Ama oraya girmedim.
Aa ne? Aa! Aa! Ne?
Çatıda mısın neredesin?
Ben ağır kolsuzum herhalde ya.
Ölüyordum sandım ya. Ben şuradan bir çıkayım artık.
Hemen buradalar.
Geldi. Geldi burada. Nasıl düştü lan o adam?
Arkadaşlar burada. O da gitti.
Eyvallah.
Biri geldi.
Gördüm, gidiyorum ona.
Kırık. Alırsın onu. Biri daha geliyor. Kırık. Kırık.
Aldım aldım. Gerizekalı ölmedim hala.
Ee, çatıda muamele var. Çakala bakacağım. Yanımızda adam var galiba. Aa burada. iki yüz kişi var kanka.
Kanka solda tek bir kişi var, ona gittim.
Tamam.
Bilir de. İçeriden birini aldım.
Uy. Kanka tek ben, ben tekim bu tarafta. Loadout da çekemedim. Çekip geliyorum. Kaç kişi? Az.
Of. Sikeyim ya. Of sikeyim ya. Bir yakalandığım için öldüm.
Yukarı çıkıyorlar benimle beraber.
Giriyorsan çatıdan ineceğim.
Ben de
Aldım bir kişi çatıdan.
çatıda. Okey.
Şey. Burada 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 burada. Gir gir içeride. Harikasın işte bu be.
Arabayla gidiyor biri. Kaçtı.
Silah. Nerede?
Ne?
<laughs>
Şaka mı amına koyayım? Araba gidiyor.
Zor.
Çok kalabalık. Dikkat.
Yakın adam var. Önümde.
Yanındayım.
Aldım. Ananı sikeyim.
Okey. Önümde.
Geldim.
Sniper kesiyor. Aldı onu.
Arkam geliyor.
Sniper'a dikkat. Sniper kırık.
Tamam süper. Yakında bir kişi daha var, haberin olsun.
Hay amına koyayım. Şurası.
Ha şeyde. Aynen gördüm.
Çıktım yukarı.
Dur lan dur. Eğimdeyim. Oyna. Yani önünde önünde önünde.
Gördüm. Kırık. Yukarı çıkacağım. Eğimde kal.
Ben içerideyim.
Nak. Nak.
Aşağıdayım, geliyorum. Bekle.
Birini de aldım.
Geldim.
Mayın. Ha, orası çocukları. Sıkın gidin.
Kanka biri düşürdü beni. Çatıdan alır mısın?
Geliyorum. Geliyorum.
Headquarters'tan sniper. Airstrike bize değil ama. Tamam.
Bize değil. U A V çekeyim mi? Çektim.
Bendeki para.
Oh.
Değil.
Aa, yanımıza geldi.
Al.
Aşağı düştüm amına koyayım.
Canı yok. Git al. Git al git al.
Aldım.
Burada.
Ananı sikeyim, mermi bitti. Precision, precision.
Air strike.
Buradan çıkıyor mu bizi siler bu. Kanka prison'a gel.
Hemen tependeyim. Yukarı çıkabiliriz. Çık yukarı.
Evet. Adam var. Aldım. Airstrike kullanacağım. Çatıya.
Orası çocuklar ya.
Attım oyuna kanka.
Bekle. Cluster arıyor. Heh. Devam et. Devam et.
Oo!
Devam et.
Üst tarafta üç kişi düştü. Koş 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 koş.
Bizi attılar şimdi değil mi?
Şimdi bizi attılar. Yarraydık kaç. Tamam. Şuraya armor box attım. Çek onu.
Zıplayacağız mecbur. Kapılarda. Dikkat.
Abi nasıl doğuyorum ben?
<laughs>
Şu, şunu vur, şunu vurursan oyunu kazanırız sarıdaki elemanı.
Aldım yerine.
Bu ölmüş. Enes sende. Sen de yanında. Ha üstündeymiş dur.
Hadi siktir git.
Uhu. Uhu. Çok iyi abi.
Uy. İnsanlarla uğraşıyorsun bir de.
Tamam. Karta gidiyorum ben.
Git git, bir tane adam geliyor karta.
Yanındayım. Ben de adam.
Çektim ben.
Aldım.
Oy. Gelecek. Gelecek. Kaçtım. Güzel iş. Kırık. Düştü.
Adam beni dipçikle düşürdü yani. Geliyor arkadaşı geliyor soldan.
Gelsin. Kırık. Üst geliyor.
Üst geliyor.
Çok güzel.
Çok iyi.
Alt dolu.
Oy. Cluster attım.
Harbor dolu gibi ama. Değil mi?
Bir girdi gördüm. Sanırım bizim loadout'un olduğu yerde adamlar.
Gelen mi var?
Yana yana ev.
Anne geldiniz mi? Yani şurada, şurada, pencerede. Bak bir deneyebiliriz hemen sana söyleyeyim mi?
Gittim. Adam bakıyor. Gördü beni.
Ağzına sıçayım. Kaçtım. Ayırdılar bizi. Kırık. Kırık. Sağa kaçtı. Ve pusuyorum ben.
Ha sen orada kal.
Mermi bitmeye değildi. Sana mı dedi o şanslısın diye.
Bilmiyorum ki.
Geliyorum Geronimo. Düştüm. Gaz koymuş. Adamlar gaz koymuş. Kaç kanka kaç. Kaç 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 kaç.
Yine öldürdüm Allah.
Yukarıda bekliyor seni.
Tamam sen. Enes var ya.
Cluster atarsan çatıya gelirim.
Atayım. Attım.
Harikasın. Aynı anda.
Yukarı mı?
Evet.
Okey. Girdim. Aldım bir kişi. Abi. Her yer gazlı oldu. Dikkat et. Tamam ben de.
Headquarters dolu.
Tamam çıkacağız oraya. O adam şimdi indi. Gel.
Sol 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 sol.
Siktir et solu. Gel bana. Gel bana oyna.
Yanımız dolu ha, gelebilir.
Şuradan falan gelecek muhtemelen.
Air strike var, haberin olsun.
Gel.
Adam bana koydu kanka.
Yokmuş. Kanka bu taraf e, prison var.
Helikopter geliyor, dikkat et. Aldık onu.
Düştü öldü.
Çatı.
Düştü. Cluster attım.
Air strike attım. Düş artık, hadi hadi. Düştü.
Kürt İbrahim. <laughs>
Hmm, o, o da düştü.
Kanka. Dur bir dakika. Sen girebilirsin şu an.
Ben maskem var bende. Gidiyorum abi.
Tamam. Biri aşağıda galiba. Burada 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 burada. İki kişi.
Arkada hakkını helal et.
İşte bu be.
Ay adamsın sen ya.
Dışarıdan biri indi gibi. Tepe çatı var. Olabilir yani. Geldi.
Gitti.
Süper abi. Tamam aldık onu da. Dikkat. Ah cluster şu an çok lazım. Şuradalar.
Ee, şeydeler evet. Adam çektiler.
Tamam.
İşaretlendi. Düştü. Çatı. Çatı.
Coverla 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 coverla. Kötü kaldık.
Çatı bir düşük.
Aa beyaz yiyor. Enes ilerlememiz lazım. Şu an şu an gel şu an gel.
Düşündüm yine.
Önümüz.
Bura bura. Dikkat et.
Düşük.
Arka gelecek. Düştü.
Çok iyi. Enes son.
Market. Market tarafı.
Arka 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 arka. Tam mavinin orası. Şurada.
Geldi.
Of çok iyi be.
Of, çok iyi.
Çok iyi be.
Ulan iki kişi yardık lan.
Allah billah.
Çok iyi, çok iyi.